Evet arkadaşlar, ayak kokusuna bir dakikada çözüm. Bir dakika. 6 ay boyunca ayağınızı yıkamanıza gerek yok. 6 ay boyunca çorabınızı yıkamanıza gerek yok. Sizlere bir dakikada çözüm sunuyorum. Bu videomu dikkatlice izleyin. Öyle 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon, 100 milyon gibi paralar vermenize gerek yok. Sadece alacağınız bir karbonat, bir soda, bunlar aktarlarda satılıyor. Ayakkabınızın içine belirli miktarlarda döküyorsunuz, giyiyorsunuz ve 6 ay boyunca size kesin çözüm sunulmuş oluyor. Benim dediklerimi unutmayın ve kesinlikle bu uygulamayı yapın. İnan ki çok mutlu olacaksınız ve kanalıma abone olmayı unutmayın.